Şimdi hatta bekleyen izleyicimiz var. Hemen alo diyorum ama ilk şifremizi de telefondan sonra vereceğim. Sevgili seyirciler, bizi izlemeye devam edin. Alo.
Alo.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Aynur Hanım. Sağ olun, sağ olun. Buyurun.
Ya benim bundan 4-5 ay önce kayınvalidem bana bir iftira attı. Ve ben şimdi konuşmuyorum. Günahımı giriyorum. Bilmiyorum, kendi kendimi yiyip bitiriyorum. Çünkü ne de olsa eşimin annesi. Ve bana dedi ki muska yaptım dedi. Bütün çocuklarımı dedi. Ağzımın neyini bağlattım. Bunun günahı ne hocam? Gerçekten kendimi yiyip bitirdim artık ben.
Muskayı mı yapmışsın?
Ben yapmışsın. Bütün yani çocuklarına şey etmişsin.
Ne dedi? Heh.
Ağzını dilini bağlatmışsın.
Ya ona gücüm yetseydi senin ağzını dilini bağlatırdım desene.
<laughs> Çok iyi dediniz hocam.
Hocam gerçekten kendi kendimi yiyip bitirdim artık. Yapmadım çünkü.
Niye yiyip bitiriyorsun? Kayınvaliden çok cadalozmuş.
Evet ya hocam, ne güzel söylediniz ya. Yani madem bu kadar bir sihir var.
Evet. Ya en güzeli kayınvalidenin ağzını dilini bağlamak.
Asla hocam, asla.
Ya böyle bir şey zaten mümkün değil ki. Hani yaptın desem bile ben de sana derim ki senin buna gücün yetmez, muskacının buna gücü yetmez.
Allah'tan başka kimseden şeyim yok.
Şimdi bu iftiradır. Ama sen şimdi şöyle düşüneceksin.
Evet hocam.
Sen onunla tavır koydukça diyecek ki zaten bu bizim kötülüğümüzü istiyor. İyi davrandıkça utanacak. İyi davrandıkça utanacak. Esas büyüklük odur. Kötülük yapana iyilik yapmak.
Hocam birçok iftira attı. Ben de artık dayandım. Şeyime kadar geldi yani. Boğazıma kadar geldi.
Arayı açma.
Artık
Arayı açma. Çünkü dedin ya az önce eşinin de annesi.
evet.
Birbirinize muhtaçsınız. Bayramı var, hastalığı var, cenazesi var, çocuk olacak, torunu sevmeye gelecek. Böyle koparak hayat yaşamak yok. Sonunda yapayalnız cenazene bile sahip çıkacak kimse kalmaz. Onun için akrabalarla iyi geçineceğiz. Affedeceğiz. Yani görmezden geleceğiz, duymayacağız.
Teşekkürler hocam ama
Kulağımız sağır olacak, gözümüz kör olacak. Ben hacca gidenlere de öyle diyorum. Hacca umreye giderken görmeyeceksin, duymayacaksın, konuşmayacaksın. Orası düzeltme yeri değil ki. Her şeyi görürsen, bazı şeyleri göreceksin de görmezden geleceksin.
hocam işte olmuyor, olmuyor.
Duyacaksın, duymazdan geleceksin.
Birçok defa aynısını yaptı. Her zaman aynısını yapıyor.
Ya güzel olanlarla zaten geçinmek kolay.
Eşiniz konuşmuyor mu? Eşiniz.
Eşim konuşmuyor çünkü hani annesini babasını kırmak istemiyor.
Eşinin dilini bağlamış nasıl konuşsun?
Hayır, annesiyle konuşmuyor mu? Gerek yok böyle şeylere. <laughs> Hocam.
Büyütme.
Ya gerek görmüyor yani. Hani yaşlı diyor, ağzına söylüyor diyor, bir şey yapamıyorum diyor.
Sevgili kardeşim. Rahat ol, rahat ol. Bak sabır ağır geliyor, sabır diyeceğim de. Rahat ol, rahat ol. Hayatı rahat yaşa. Hep kendine edersin. Bak hastalıklar çıkar.
Kendime yaptım hocam, kendime.
Şekerin çıkar, tansiyonun çıkar, miden ülser çıkar, gastrit çıkar, ciğerlerin.
Zaten kendim tansiyon hastasıyım hocam.
İşte onun için takma kafaya. Bu da geçer yahu de. Biraz da burada eşin arkanda duracak. Yani o seni savunacak. Esas arayı onunla arayı tuttun mu kaynana çatlasın. Tamam.
Evet.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun.
Selam söyle eşine. Sana sahip çıksın.
Allah razı olsun.
Sizlerden de. Sağ ol.
Hayırlı günler, sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.